Ay! Ay! Ah, gecenin kaçı olmuş? Ana televizyon başında uyuyakalmışım. Patlama bir patlama geldim. Küçük zombi bana yardım et. Ne oldu bebek Sonic, geç içeri.
Seni buldum sonunda.
Hırsız! Ne yaptın sen bebek Sonic arkadaşıma? Niye onu öldürdün? Gel buraya. Seni var ya seni bir bulursam var ya. Neredesin? Kalk da bak. Aa, kurşun yedim.
Sen olayları gördün. Seni de öldüreceğim bebek Sonic'i öldürdüğüm gibi.
Köylü amcalar, ne olursunuz bana yardım edin. Peşimde hırsız var.
İçeri gir çocuğum.
İçeri mi? Ana bu ne be? Siz burada ne yapıyorsunuz gecenin üçünde?
Evin içine gir dedik sana.
Siz olmasaydınız köylü abiler ana. O hırsız beni dövdüğünde. Bundan uzun bir atlayış yapmam gerekecek. Ah, ah. İçerisi de çok karanlık. Çok ıssız. Kimse var mı bu evde? Ah, ne oluyor be?
Gel buraya çocuğum gel. Senin hırsızdan kaçtığını biliyorum.
Sahiden mi?
Evet evet geç şöyle.
Bu buzda neyin nesi ya? Çok zor dışarısı. Ne yapıyorsun bey amca? Aa!
Adamızı sana sunduk la esok sekolah. Bu ada kabul et ve canlan ki bize yardım et.
Canlan, canlan, canlan.
Ne oluyor be? Ay ay ay, olduğunuz yerde kal cadı. La esok sekolah hayat veremeyeceksin. Büyümü engelleyemeyeceksin Bombo Moligo seni. Hayır, bu olamaz. Çok geç kalmış olmalıyım. Ha, pis cadı seni. La esok sekolah uyan ve şu Bombo Moligo seni öldür.
Kaçmalıyım, kaçmalıyım.
Ağzıma gir cadı.
Aa!
Benden hiç kimse kaçamaz. Neredesin lan?
Bıraksana peşimi mutant seni. Al şu roketimi tadını çıkar.
Seni öyle bir yiyeceğim ki zevkle hem de.
Beni öldüremezsin. Aa!
Ne yaptın sen?
Küçük zombi kapat çeneni. Artık senin ruhun benim. Anda burası da bizim yeni evimiz.
Sen de yemini yedin, sen de. Ana bugünlük karnınız doymuştur. Ben şu kapıya bakayım çocuklar.
Zombi baba, zombi baba, hemen küçük zombi çağır bana.
Ne oldu örümcek adam?
Acil diyorum sana.
Tamam be tamam, çağırıyorum. Küçük zombi, küçük zombi. Bak örümcek adam seni çağırıyor oğlum. Bu çocuk yatağında değil. Allah Allah, acaba ofiste mi ki? Yok, burada da değil. Örümcek adam, örümcek adam. Küçük zombi evde değil.
Korktuğum şey başımıza geldi.
<laughs> Bebek Sonic canım oğlum.
Bunu ona kim yaptı?
Dün gece neler oldu? Senin haberin var mı? Burada silahlar patladı, büyüler oldu, elektrikler, şimşekler çaktı mezarlığın orada.
Sen ne saçmalıyorsun be? Bunun küçük zombiyle ne ilgisi var?
Nasıl ne ilgisi var kardeşim? Görmüyor musun? Bebek Sonic kimin en yakın arkadaşı? Küçük zombinin. Şimdi beni takip et.
Nereye götürüyorsun beni örümcek adam? Şimdi belki de küçük zombinin de başı bebek Sonic kadar tehlikededir.
Biz de şimdi onu bulmaya çalışacağız ya.
Elinde ipucu yok, hiçbir şey yok. Nereye götürüyorsun be adam beni?
Buzu takip et.
Bu işaret normal bir işaret olamaz. Ana! Orada ne olmuş lan öyle? Lan köylüler konuşun lan çabuk! Bunlar dilini mi yutmuşlar?
Sen burada kal. Ben köprüyü tamir edeceğim. Ancak o şekilde içeriye geçebiliriz.
Biz konuşmamaya yeminliyiz.
Başlatmayın be yemininizden. Burada her ne döndüyse şimdi çıkar kokusu. Örümcek adam sen de biraz acele et la. Başımız dertte.
Bir dur be, bir dur. Bu ipleri bağlamak ne kadar zor. Haberin var mı?
Tamam be, çekil şimdi şuradan. Küçük zombi, küçük zombi. Burası sanki yıllar önce terk edilmiş gibi. Dur bir dakika, yukarı bakacağım. O ne lan?
Bu küçük zombinin kokusu. Yemin ederim ki bu küçük zombinin kokusu.
Şimdi yapboz birleşmeye başladı.
Ne saçmalıyorsun be?
Bu mezarın içinde La Esok Sekolah ölü bir şekilde yatıyordu. Belli ki cadı onu canlandırmak için küçük zombi kullanmış olabilir.
Hayır, öyle bir şey olamaz. Yani olmamıştır. Benim küçük zombim akıllıdır. Öyle şeylere boyun eğmez.
Evimde ne işin var zombi baba?
La esok sekolah! Sen ölü değil miydin la?
Ben hiçbir zaman ölmedim ki. Evimi terk edin, bir daha da gelmeyin buraya.
<laughs> Tamam tamam, bir daha gelmeyiz. Babama bir daha vurma. Hı? O küçük zombinin sesi miydi?
Kapat çeneni küçük zombi, kapat.
Dur olduğun yerde la esok sekolah. Burada küçük zombi sesi duyduğuma yemin edebilirim.
Sen kuşların sesini duymuşsundur. Bir daha gelirsen başının gözünün sadakasına bakmam.
Baba ben buradayım, kurtarın beni.
Bu onun sesi.
Örümcek adam, kır şu duvarları lütfen.
Aa, kimse küçük zombiyi bizden uzak tutamaz lan.
La esok sekolah, çıkar lan çabuk içinden.
O artık benim. Benle daha mutlu.
Baba beni kurtarın. Bu neler yaptı bilmiyorsunuz. Örümcek adam sabit tut. Küçük zombi çıkaracağım şimdi.
Bunu yapamazsın. Sen çünkü bu güce sahip değilsin.
Ana, doğru söylüyor. Bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Şimdi çıkın lan evimden nükleer. Kaçma.
Ana, örümcek adam, buradan çıkmalıyız. Aa!
Üzülme zombi baba. Başka şeyler düşünürüz. Küçük zombiyi sana söz veriyorum ki kurtaracağız.
Nasıl kurtaracağız be? Nasıl? Görmüyor musun? O çok güçlü. Senin bile gücün yetmedi. Ama Sonic'in yardımıyla belki şansımız olabilir. Sonic!
<laughs>
Dostum, artık ağlamanın sırası değil. Kalk ve bana yardım et. Küçük zombi la esok sekolah bedeninin içinde. Ne olur onu kurtarmama yardım et.
Benim burada oğlum ölmüş. Benden yardım mı istiyorsun sen zombi baba?
Eğer bana yardım etmezsen senin oğlun gibi küçük zombi de ölecek diyorum sana.
Tamam, yardım edeceğim. Oğlumun intikamını ondan hep birlikte alacağız.
Ana beni takip edin, ne kadar vaktimiz kaldı emin değilim. Aa! Lan sen nasıl burada olabilirsin?
Lan sen zombi babaya ne yaptın?
Nerede lan zombi baba? Sizi uyarmıştım. Bana bulaşmayın demiştim. Eğer bir kez daha gelirseniz bu sefer gerçekten hepiniz ölürsünüz. Zombi babayla kalmam.
Babamı çıkar çabuk içinden çıkar.
Kapat çeneni.
Uy. Ne oluyor be? Ana! Bereste patapim! Sen burada ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun zombi baba? Seni la esok sekolah midesinde bulacağımızı hiç düşünmemiştim.
La esok sekolah midesi mi? Ama şuradaki benim evim. Hı? Ya da değil. Benim evim gibi ama. Lan beni çıkarın buradan çabuk.
<laughs> Üzgünüz zombi baba. Artık sen bize aitsin dostum.
Arkadaşlar siz mi geldiniz, hoş geldiniz. Şu anda la esok sekolah içinde küçük zombiyi kurtarmaya çalışıyorum. Lütfen onu kurtarabilmeme yardım edin. Şimdi videomuzu beğenirseniz, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız küçük zombiyi kurtarabilirim. Lütfen yardım edin.
Asla kurtaramayacaksın onu.
Şimdi kontrol ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Sizden aldığım bu güçle hepsini yok edeceğim. Çok sıcak. Daha burada ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Örümcek adamla Sonic de yok. Şu kapıdan ilerlemek zorundayım. Ah! O ne la? Armored Titan Speakerman! Senin la esok sekolah midesinde ne işin var dostum?
Ah, sonunda seni bulabildim zombi baba. Ben de buradan çıkmaya çalışıyorum.
İyi ya işte, birlikte çıkalım.
Ama ancak birimiz çıkabilir. Burası özel bir yer. Sadece bir kişi çıkmasına izin veriyor.
Öyle şey mi olur canım? Gel benimle bak. Kapı buralarda bir yerde olmalı. Neydi la bu kapı? Aa vallahi orada. Da bu kapı.
Kilitlenmiş.
Kapının kilidi aşağıdaki mutant enderman tarafından saklanıyor. Ben çok korktuğum için inemedim aşağı.
O zaman ben ineceğim. Bana emanet. Ben olmazsam onu kimse kurtaramaz. Lan mutant enderman.
Bu zombi sesi. Zombi baba. Ben de diyordum ne zaman geleceksin?
<laughs> Yapma mutant enderman. Sadece anahtarı istiyorum. Bana anahtarı ver de yoluma gideyim ha. Bırak lan peşimi.
Benimle boy ölçüşemezsin sen.
<laughs> Yardım edin, imdat. Bu çok güçlü vuruyor. Anahtara bir şekilde ulaşmalıyım. Uzak dur lan benden. Aha da vallahi aldım anahtarı. Git lan git. Ne yapıyorsun lan? Ana!
Buradan kurtulamazsın.
Geber!
Ha!
Az önce ne oldu anlamadım arkadaşlar. Ama bunu başardım. Başardım. Anahtar elimde.
Buradan çıkacağını mı sandın lan zombi baba?
Gidin lan peşimden. Küçük zombiyi kurtaracağım la esok sekolah elinden. Sonunda özgürüm.
Seni uyarmıştım.
Örümcek adam Sonic.
Git buradan zombi baba. Canını kurtar.
Hayır! La esok sekolah! Sen benim arkadaşlarımı ve küçük zombimi aldın. Ben de seni alacağım la! Elimden kurtulamayacaksın. Hemen küçük zombiyi çıkart. O da ne la?
Uzaklaş buradan zombi baba, gerisini biz hallederiz.
Bu yaptığınız yiyici la esok sekolah gücünüz yetmez.
Sizi de yiyeceğim. Büyüme gücü.
Hiç sanmam. Tsunami. Büyük gücü etkin. Küçük zombi çıkar içinden.
Hayır, bunu yapmayacağım.
Çıkart beni içinden.
Hayır!
Özgüyüm.
Hayır!
Geber.
Küçük zombi, sonunda sana kavuştum oğlum. Çok sağ olun Blob ve Tenis için, siz olmasaydınız oğlumu ondan kurtaramazdım.
Hiç önemli değil zombi baba. Biz gidiyoruz.
Ah, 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 baba çok özür dilerim her şey için. Oğlum senin hiçbir suçun yoktu. Hepsi olay Soksek olan suçuydu. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk yanı sandı ve sonunda videolar çıktı. Tıkla tıkla. Sağ sola çıkan videolara tıklayıp izlemeyi unutma. Hoşça kal. Bye bye.